Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlere bir uyarıcı olması için kuluna Furkan'ı indiren Allah'ın şanı ne yücedir. O göklerin ve yerin hükümranlığı kendine ait olandır. Şüphesiz O bir çocuk edinmemiş, hükümranlığında hiçbir ortağı olmamış, her şeyi yaratmış ve yarattığını bir ölçüyle düzenlemiştir. Onlar Allah'ın dışında hiçbir şey yaratmayan, kendileri yaratılmış olan, kendilerine ne bir zarar ne de bir yarar veremeyen, öldürme, hayat verme ve yeniden diriltme gücüne sahip olmayan bir takım tanrılar edindiler. İnkar edenler, bu Kur'an, onun uydurduğu yalandan başka bir şey değildir. Bu konuda ona başkaları da yardım etmiştir demektedirler. Böylece onlar bir haksızlık ve bir iftira yoluna başvurmuşlardır. Yine onlar bu Kur'an, onun kendisine sabah akşam okunması için yazdırmış olduğu eskilere ait efsanelerdir demektedirler. De ki, onu bana göklerde ve yerdeki gizliyi bilen Allah indirmiştir. Kuşkusuz O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Dediler ki, bu nasıl peygamber? Yemek yiyor ve çarşılarda geziyor. Kendisiyle birlikte uyarması için ona bir melek indirilmeli değil miydi? Ya da onun kendisine bir hazine verilmeli veya onun içinden yiyeceği bir bahçesi olmalı değil miydi? Yine o zalimler şöyle demektedirler. Siz ancak büyülenmiş bir adama uymaktasınız. Bir bak, onlar senin için nasıl benzetmeler yaptılar da saptılar. Bu yüzden bir daha doğru yolu bulamıyorlar. Şanı yüce olan Allah, dilerse sana bunlardan daha iyisini, altlarından ırmaklar akan cennetleri verir ve senin için köşkler yapar. Onlar kıyamet gününü de yalanladılar. Biz ise kıyamet gününü yalanlayanlar için alevli bir ateş hazırladık. Bu ateş onları uzak mesafeden görünce, onlar bunun öfkesini ve uğultusunu işitecekler. Elleri boyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıklarında, onlar hemen orada yok olmak için yalvaracaklardır. Bugün bir kez değil, birçok kez yok olmayı isteyin denilecektir. De ki, bu mu daha iyidir, yoksa Allah'tan korkanlara ödül ve bir varış yeri olarak söz verilen sonsuzluk cenneti mi?
Onlar orada sürekli olarak kalırken istedikleri her şeye sahip olacaklardır. Bu, Rabbinin sorumluluğunu üstlendiği bir sözüdür. Rabbin onları ve Allah'ın dışında taptıkları şeyleri toplayacağı o günde diyecek ki, benim kullarımı siz mi saptırmıştınız, yoksa kendileri mi yoldan sapmışlardı? Onlar diyecekler, biz seni tenzih ederiz. Senin dışında koruyucular edinmek bize yaraşmaz. Ama sen onlara ve babalarına öyle bol nimet vermiştin ki, onlar da seni unutmuşlar ve böylece yok olmayı hak eden bir toplum olmuşlardı. Bunun üzerine Allah inkarcılara, hiç kuşkusuz bu taptıklarınız sizi söyledikleriniz konusunda yalanlamaktadırlar. Artık ne bir kaçış yolu ne de bir yardım görme imkanınız vardır. İçinizden zulmedenlere büyük bir azap tattıracağız. Senden önce gönderdiğimiz bütün elçilerde yemek yerler ve çarşılarda dolaşırlardı. Biz sizi birbirinizle sınarız. Bakalım sabredecek misiniz? Rabbin çok iyi görendir. Bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar, bize meleklerin indirilmesi ya da bizim Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi demektedirler. Andolsun ki onlar kendi içlerinde büyüklük tasladılar ve büyük bir azgınlıkla sınırı aştılar. Onların melekleri görecekleri günde, işte o günde suçlular için sevindirici bir haber olmayacaktır. Melekler onlara, size sevinçli haber yasaktır, yasak diyeceklerdir. Biz o gün onların yapmış oldukları işlere yöneliriz ve onu toz duman ederiz. Cennetliklere gelince, o gün onların kalacakları yer daha iyi ve dinlenecekleri yer daha güzeldir. O gün gökyüzü bulutlarla parçalanacak ve melekler sıra sıra indirilecektir. İşte o gün gerçek hükümranlık Rahman'ındır. Ama o gün inkar edenler için zor bir gün olacaktır. O gün zalim kimse ellerini ısıracak ve şöyle diyecektir: Keşke ben de elçiyle birlikte aynı yolu tutsaydım. Keşke falanı dost edinmeseydim. Çünkü Kur'an bana geldikten sonra o beni ondan uzaklaştırdı. Zaten şeytan insanı yapayalnız ve yüzüstü bırakıverir. O gün elçi de şöyle diyecektir: Ey Rabbim! Kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etmişlerdir. Biz her peygamber için suçlulardan bir düşman var etmişizdir. Doğruyu gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Yine o inkarcılar, bu Kur'an ona bir bütün olarak bir kerede indirilmeli değil miydi dediler. Biz onunla senin kalbini güçlendirmek için böyle parça parça indiriyoruz ve onu tane tane okuyoruz.
Onlar sana hiçbir örnek getirmezler ki, biz de sana doğruyu ve en güzel açıklamasını getirmiş olmayalım. O yüzüstü cehenneme sürülecek olanlara gelince, onlar gerçekten yerleri en kötü olanlar ve doğru yoldan en çok sapmış bulunanlardır. Andolsun ki biz Musa'ya kitabı vermiş, kardeşi Harun'u da kendisine yardımcı yapmıştık. Onlara ayetlerimizi yalanlayan o kavme gidin dedik. Sonunda onları yerle bir ettik. Nuh kavmini de elçilerini yalanladıklarında suda boğmuş ve onları insanlar için bir ibret yapmıştık. Biz zalimler için can yakıcı bir azap hazırladık. Ad'ı, Semud'u ve Res halkını ve bunların arasında birçok kuşağı da yok ettik. Onların her birine örnekler anlattık. Ama hepsini kırıp geçirdik. Andolsun ki bunlar, üzerine bela yağmuru yağan o kente uğramışlardır. Peki onu görmediler mi? Hayır. Onlar öldükten sonra dirilmeyi ummamaktadırlar. Onlar seni gördüklerinde, Allah'ın elçi olarak gönderdiği kişi bu mudur? Eğer tanrılarımıza sabırla bağlanmasaydık, gerçekten neredeyse bizi onlardan uzaklaştıracaktı diyerek seni alaya almaktadırlar. Oysa azabı gördüklerinde asıl kimin yolunun sapık olduğunu bileceklerdir. Sen tutkularını kendine ilah edinen kimseyi gördün mü? Böyle biri için sen mi sorumlu olacaksın? Yoksa sen onların çoğunun işittiklerini ya da anladıklarını mı sanıyorsun? Hayır. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta yol konusunda onlardan bile daha şaşkındırlar. Rabbinin gölgeyi nasıl uzattığını görmüyor musun? İsteseydi onu hareketsiz yapardı. Sonra biz güneşi ona bir delil kılmışızdır. Sonra da onu yavaş yavaş kendimize doğru çekeriz. Sizin için geceyi örtü, uykuyu dinlenme ve gündüzü de çalışma zamanı kılan O'dur. Rüzgarları rahmetinin önünde müjdeci olarak gönderen O'dur. Biz ölü toprağı canlandırmak, yaratmış olduğumuz nice hayvanlara ve insanlara su sağlamak için gökten tertemiz bir su indiriyoruz. Andolsun ki biz bunu insanların öğüt almaları için aralarında çeşitli şekillerde anlattık. Ama insanların çoğu inkardan başkasına yanaşmaz. Biz dileseydik her kente bir uyarıcı gönderirdik. Öyleyse sen inkarcılara boyun eğme ve onlara karşı bu Kur'an'la büyük bir dirençle karşı koy. Birinin suyu tatlı ve susuzluğu giderici, diğerininki ise tuzlu ve acı olan iki denizi salıveren ama aralarına bir engel koyan ve böylece birbirlerine karışmalarını engelleyen de O'dur.
Yine sudan bir insan yaratan ve ona soy ve evlilik bağı bilinci bahşeden de O'dur. Çünkü Rabbin çok güçlü olandır. Ama onlar Allah'ın dışında kendilerine ne yarar ne de zarar veremeyen şeylere tapıyorlar. Böylelikle inkar eden kişi Rabbine sırtını dönmüş olmaktadır. Biz seni ancak bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak göndermiş bulunuyoruz. De ki, ben buna karşılık olarak sizden bir ücret istemiyorum. Benim tek istediğim, dileyenin Rabbine ulaştıracak yolu tutmasıdır. Sen ölmeyecek olan diriye güvenip dayan ve onu överek tesbih et. Onun kullarının günahlarından çok iyi haberdar olması yeterlidir. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri 6 günde yaratan, sonra da arşa yerleşen O'dur. O Rahmandır. Sen onu her şeyden çok iyi haberdar olana sor. Onlara Rahman'a secde edin denildiğinde, Rahman da nedir? Senin bize söylediğine mi secde edeceğiz derler. Ve bu söz onların kaçışını daha da arttırır. Gökte burçlar yaratan, orada ışık kaynağı bir güneş ve ışığı yansıtan bir ay var eden Allah ne yücedir. Öğüt almak ya da şükretmek isteyen kimse için geceyle gündüzü birbiri ardınca getiren O'dur. Çok merhametli olan Allah'ın kulları, yeryüzünde tevazuyla yürüyenlerdir. Kendini bilmez kimseler onlara laf attıklarında, onlar selam deyip geçerler. Onlar gecelerini Rablerine secde ederek ve divanında durarak geçirirler. Ey Rabbimiz! Bizden cehennem azabını uzaklaştır. Çünkü onun azabı süreklidir derler. Orası ne kötü bir duraklama, ne kötü bir konaklama yeridir. Onlar harcadıklarında ne israf ederler, ne de cimrilik ederler. Ama bu ikisi arasında orta bir yol tutarlar. Onlar Allah'la birlikte başka bir ilaha tapmayanlar, Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmeyenler ve zina etmeyenlerdir. Kim bunları yapacak olursa günahlarının karşılığını görür. Kıyamet gününde bu kişinin azabı kat kat artırılır ve o azap içinde alçaltılmış olarak sürekli kalır. Ancak tevbe eden, inanan ve iyi iş yapanlar bunun dışındadır. İşte Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır.
Kim tevbe eder ve iyi bir iş yaparsa, kuşkusuz o tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Onlar yalan yere tanıklık etmeyenler, boş ve anlamsız işlerle uğraşanlara rastladıklarında yanlarından vakarla geçip gidenlerdir. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında onlara karşı sağır ve kör kimseler gibi davranmayanlardır. Onlar, ey Rabbimiz! Bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve çocuklar bağışla ve bizi takva sahiplerine önder yap diye dua edenlerdir. İşte onlar sabretmelerine karşılık cennette yüksek derecelerle ödüllendirilecekler ve orada dirlik ve esenlik dilekleriyle karşılanacaklardır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. Orası ne güzel bir duraklama, ne güzel bir konaklama yeridir. De ki, duanız olmasaydı Rabbim size önem vermezdi. İnkar edenlere de ki, hiç kuşkusuz siz yalanladınız. Bu yüzden ceza yakanızı bırakmayacaktır.